İyileştiren Hikayeler podcast serimize hoş geldiniz. Hikayemizin adı Doğruluğun Gücü ve Yalanın Zayıflığı. Uzun zaman önce büyülü bir diyarın ortasında doğruluk ve dürüstlükle dolu bir köy vardı. Bu köyde her türlü çiçek, ağaç ve bitki doğruluk tohumlarından yetişirdi. Köyün etrafında ise büyülü bir orman vardı. Bu ormandaki ağaçlar yalanın ve sahteliğin köklerinden oluşmuş kötümser bir gücü temsil ediyordu. Köyün koruyucusu Bilge Aslan her gün doğruluk tohumları ekerek köyü büyüsüyle beslerdi. Köyün etrafındaki kötümser gücü temsil eden orman kötü tilkinin kontrolü altındaydı. Tilki yalanları ve hileleriyle kötülüğü büyütmeye çalışırdı. Bir gün Bilge Aslan köyü ziyarete gelen genç bir geyiğe rastladı. Geyik köyün güzelliklerini hayranlıkla izledi ve kötü ormanın varlığını sordu. Bilge Aslan ona köyün doğruluk ve dürüstlükle beslendiğini, ancak kötü ormanın tilkinin yalanlarından kaynaklandığını anlattı. Geyik merakla sordu. Doğruluk ve yalan arasındaki mücadele nedir? Bilge Aslan genç geyiğe bir hikaye anlattı. Çok eskiden doğruluk ve yalan bir arada yaşardı. Ancak bir gün bir anlaşmazlık doğdu. Doğruluk insanlara yardım etmeyi ve onlara gerçeği söylemeyi seçti. Yalan ise hileyle kazanmayı ve insanları aldatmayı tercih etti. İki güç arasında bir savaş başladı ve bu savaş doğruluk köyü ile yalanın gölgesi arasında devam etti. Her insanın içinde hangi tarafı besleyeceğine karar vereceği bir yer vardı. Doğruluk ve dürüstlük tohumları ekenler bu yerleri beslerken, yalan ve sahtelik tohumları ekenler kötülüklerini genişletirdi. Geyik bu hikayeyi dinlerken anladı ki herkesin içinde hem doğruluk hem de yalanın tohumları vardı. Ancak hangi tohumların beslendiği kişinin kendi seçimine bağlıydı. Doğruluk tohumunu seçenler diğer köy halkıyla daha iyi geçinip onlarla daha güzel zaman geçirir. Onlara yardım eder, her zaman yüzlerine güler. Etrafındaki canlılar da onlara karşı sonsuz güven duyarlardı.
Yalan tohumunu seçenler ise hiç kimseyle anlaşamaz, arkadaşlık kuramazlardı. Kimse onlara güvenmez ve onlarla vakit geçirmek istemezdi. Yalan söyleyenler kötülüğün verdiği güçle kendi yalanlarını ve kötülüklerini etrafa yayarlardı. Geyik, Bilge Aslan'ın anlattıklarından ilham alarak Doğruluk Köyü'ne katkıda bulunmaya karar verdi. Onun doğruluk tohumları eklemeye başlamasıyla köy daha da güçlendi, renklendi ve büyüsüne büyü kattı. Tilkinin kötülüğü zaman zaman büyümeye çalışsa da insanların doğruluk ve dürüstlüğü seçmesiyle köyde her daim ışık saçmaya devam etti. Ve böylece Doğruluk Köyü herkesin içindeki ışığı bulmalarına yardımcı olurken yalanın gölgesi her geçen gün biraz daha küçüldü.